Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala safiyil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El evvel ve Allah vel ahir ve Allah vel zahir ve Allah vel batin ve Allah ve la na'budu fil kevni illallah. Hayat iki yönlüdür muhterem kardeşlerim. Zahiri yönü ve batini yönü. Her şey çift yönlü yaratılmıştır. Dualarımızın, kulluğumuzun, hayatımızın çift boyutlu olduğunu asla ve asla dimağlardan çıkarmamalıyız. Yaptığımız duanın bile asli boyutu ahirete bakar, zahiri boyutu dünyaya bakar. Üstadın buyurduğu gibi duaların sadece zahiri kısmının takvimden ibaret olduğu unutulmamalıdır. O duanın yapılma vaktinin geldiğini gösteren takvimdir. İhtiyacınız mı var? Oturup iki rekat namaz kılıp Rabbinize el açınız. Muhtaç olduğunuzu, aciz olduğunuzu, fakr-ı zaruret içerisinde olduğunuzu beyan ediniz. Allah'a yalvarınız. Ağlamaklı bir sesle muhtaç olduğunuzu, kul olduğunuzu ona arz ediniz. Aslında bu asli boyutuyla ahirete bakan bu duanın yapılma vaktinin geldiğini gösterir. O an onun takvimidir aslında. Fakat biz takvim belirlemeye çalıştığımız için, biz tarihine takıldığımız için, biz her konuda olduğu gibi bu konuda da zahire takıldığımız için o duamızın kabul edilmediğini zannediyoruz. Biz inanıyoruz ki kabul edilmeyen bir dua yoktur. Ama zahiri olarak tecelli etmiyor olabilir. İşte bu onun batini kısmıdır. Ahirete bakar. Her şey maddeden ibaret değildir. Basiret gözü açılmış insanlar asla ve asla Allah'tan bir mucize istemezler. Peygamberlerden mucize istemek körlük alametidir. İşte olağanüstü olayların tecelli etmesini istemek ya da böyle bir beklentiye girmek, peygamberlere bunu soru olarak yöneltip yapıp yapamayacaklarını sorgulamaya kalkışmak körlüğün en üst noktasıdır, en üst perdesidir. Hatırlayınız, bir maide yani sofra istemişlerdi Hazreti İsa Aleyhisselam'dan. Demişlerdi ki, ey İsa Mesih, Rabbim bize bir sofra indirebilir mi gökten? Onlar kalpleri mutmain olsun diye ya da içinde bulundukları istikametin doğru olup olmadığını sorgulamak adına sormuşlardı bunu.
İlahi cevap gecikmemişti. Evet, indirebilirim, indiririm. Lakin indirdikten sonra bunların dönmüş dönmeleri, yani döneklik etmeleri olursa alemlerde kimseye vermediğim cezayla cezalandırırım onları. Zira basiretle görünen tecellilerin gözle görülme istemesi, gözle görülme arzusu hakarettir. Yeryüzünde, bütün evrende o kadar ayet tecellisi vardır ki her şey olağanüstü. İnsanın yaratılışı muhteşem bir şaheser değil midir? Olağanüstü bir durum değil midir? Bir damlacık spermden olağanüstü bir insanın meydana gelmesi büyük bir mucize, bir olay değil midir? Gökyüzünün yağmur yağdırması büyük bir mucize değil midir? Bir tohumun bağrında büyük bir ağacı barındırması mucizenin ta kendisi değil midir? Kısacası nereye bakarsa bakalım bir mucize ya da mucizeler silsilesi var ve tecelli etmektedir her an. Ama bütün bunları görmeyen insanoğlunun inanmak için delil istemesi, gözle görmek istemesi onun ne kadar zayıf, aciz, basiretsiz olduğunu ortaya koymaktadır. Onu göstermektedir. İşte tipik İsrail oğullarının iman etmek için aslında işi yokuşa sürme çabalarının adıdır bu. Her dönemde yaptıklarını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de yapmaya çalışmışlardır. Neymiş? Mucize istemişlermiş. Ya her şey mucizeyken mucize arayışı işi yokuşa sürmektir sadece. Basiretin gördüğünü göz göremez ki. Biz Yüce Rabbimizin esma ve sıfatlarının tecellisini basiretle görüyoruz. Ama gözle bunu göremeyiz. Basiret görür. Biz ahireti basiretle görebiliyoruz. Ölüm ve ölüm ötesindeki hayatın nasıl gerçekleşeceğini basiretle gören bir insanın gözle bunu görme arzusuna ne demeli acaba? Toprağın karanlığına karışmış bir tohumdan büyük bir ağacın meydana gelmesini görmek istemeyen bu kör bakışın olağanüstü haller istemesi, iman etmek için bunu sebep göstermesine ne demeli acaba? İşte Kur'an bunu reddediyor. Haklı olarak reddediyor. Bu kadar mucize ortadayken hala inanmak için mucize istemek inanç zayıflığıdır. Körlüktür, acziyettir, salaklıktır.
İşte İsrailoğullarının işi yokuşa sürme adına ortaya koydukları sebebe, gerekçeye dikkat çeken Kur'an-ı Kerim ne kadar muhteşem bir şekilde bunu ifade etmektedir. Bunu görelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine kalu, dediler ki, o kadar önemsizler ki kim olduklarını bile anlatmaya gerek yok. Artık ismi mevsulle vurgunun İsrail oğullarına gittiğini hepimiz anlıyoruz. Zikretmeye gerek yok. Onlar dediler ki, çünkü farklı sıfatlarda, farklı özelliklerde, farklı kategoride olsalar da ortak zihniyet aynıdır. İnanmak için olağanüstü mucizeler istiyorlarmış. Sanki onların imanı çok önemliymiş de haşa. Onların iman edip etmemesinin Allah'a bir faydası zararı yok ki. Onlar inkar etse bile hepsi Allah'ın kuludur zaten. Bu sünnetullah, bunu değiştiremezler. Dille inkar etmiş olmaları bu gerçekleri değiştirmez. O halde اَلَّذ۪ينَ قَالُوا dediler ki اِنَّ اللّٰهَ عَهَدَ اِلَيْنَا أَلَّا نُؤْمِنَ لِرَسُولٍ حَتَّى يَأْتِيَنَا بِقُرْبَانٍ تَأْكُلُهُ النَّارِ. Allah bize söz vermiş, ahd etmiş. Geçmiş peygamberler üzerinden gelen bu ahdi hatırlatıyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Neyi ahd etmiş? İman etmeniz için ciddi bir mucize lazımdır. Bu mucize gerçekleşmediği müddetçe iman etmeniz için bir sebep yoktur. Gelen peygamber bu mucizeyi gösterirse o gerçektir. Bu mucizeyi gösteremiyorsa o yalancıdır haşa. Neymiş mucize? Kestiğiniz kurbanın kabul edilip edilmediğini anlamak için ateşin gelip onu yakması lazım. Gökten inen bir ateşin o kurbanı yakması lazım. İşaret bu. Eğer o kurban böyle bir kurbanı peygamber keserse ve gökten bir ateş gelip onu alırsa, Hazreti Musa Aleyhisselam'a verilmiş olan bir kurban şeklidir. Bunu yaparsan biz sana iman ederiz. Yapmazsa iman etmeyiz. İki sıkıntı var burada. Birincisi, Allah bütün peygamberlere ortak tevhid düşüncesini farz kılmıştır. Tevhid tektir, değişmez. La ilahe illallah gerçeğinin aslı bütün peygamberler üzerinde tecelli etmiştir. Hepsi aynı şeyi söylemek zorundadır. Ama şeriat olarak uygulama noktasında, yani tevhidin uygulamasında toplumsal farklılıklar olduğu şekliyle bu bağlamlar değişebilir. Allah'ın peygamberlere gönderdiği şeriatların detaylarında uygulamada farklılıklar olabilir. Bu da Allah'ın takdiridir, Allah'ın emridir. Kimse buna haşa müdahale edemez ki bu peygamberlerin takdirinde de değildir.
Hazreti Musa'ya verilmiş olan bir kurban şeklinde bir ibadetin, bir ritüelin Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verilme zorunluluğu yoktur. Bu Allah'ın dilediğine, dileğine bağlıdır. Bu, bu böyle bir sabite yoktur Allah için haşa. Birine haram kıldın, diğerine helal kılabilir. Bu onun takdirinde. Şeriatın sahibi o zaten. İkincisi, e, peygamber onlara bu gerçeği anlattığında ona da inanmamışlardı ama. Hazreti Musa'ya getirdiği mucizelere rağmen inanmayan bu zihniyetin Hazreti Resulullah'tan bunu istemesi zihin çarpıklığıdır. Müthiş bir paradokstur. Müthiş bir tezattır. Ve bu tezattan yalancı oldukları ortaya çıkmaktadır. Eğer gerçekten iddianızda samimiyseniz o peygambere de iman etmiş olmanız gerekirdi. Ama siz Musa Aleyhisselam'ı da inkar ettiniz. Ona da iman etmediniz. Arkasında gelen Hazreti İsa Aleyhisselam'ı da inkar ettiniz. Aslında peygamberi inkar etmek için bahane arıyorsunuz. Bu bahaneye de bir kılıf bulmaya çalışıyorlar. İşte bugün modern insanın İslam'ı inkar etmek için sarıldığı sebeplerin aynısını onlar ortaya koymaya çalışıyordu. Bu kirli zihniyet hep aktarım yoluyla bugüne kadar taşındı. Bundan sonra da taşınmaya devam edecektir maalesef. Aslında amaçları inkar etmektir. Fakat inkar onları toplumun nazarında zayıf duruma düşüreceği için sebepler arıyorlar inkar etmek için. İşi yokuşa sürmeye çalışıyorlar. Ve sebeplere de haklı ya da hak bir kılıf giydirmeye çalışıyorlar. İşte Hazreti Musa Aleyhisselam'ı referans gösterip peygamberi reddetmeye çalışacaklar. Ya da başka sebepler bulup sözüm ona peygamberin gerçekçi olup olmadığını, doğru söyleyip söylemediğini denemeye çalışacaklar. Aynı silahı kullanıyorlar bugün bize karşı maalesef. اَلَّذ۪ينَ قَالُوا dediler ki اِنَّ اللّٰهَ ahide ileyne, Allah bize ahdetti. Bize söz verdi. اَلَّا نُؤْمِنَ لِرَسُولٍ, biz gelen hiçbir Resul'e inanmayız. Ne zamana kadar? Hatta yetiyene bi kurbani tekuluhun nar. Ateşin yediği, yok ettiği bir kurban getirmeyinceye kadar. Arkasında sığındıkları, sözüm ona ilahi bir kılıfla peygamberi reddedip, inkar edip, bununla da toplumu ikna etmeye çalışıp çalışacaklardır.
Müthiş bir tuzak. Ama tarih boyunca olduğu gibi tuzak hep onların başına geçmiştir. Zira hiç kimse Allah'a tuzak kuramaz haşa. Hiç kimse Allah'a rağmen iddiasını ispatlayamaz. İşte bunu bu akılsızlar bilmiyorlar. Bilmedikleri için onlara uymaya çalışan modern insan da aynı hataya düşmektedir. Etrafımız mucize dolu. Bugün elimizdeki cep telefonu bir peygamber döneminde gelseydi mucizeydi. Mesafeler kalkıyor. Zaman değişiyor. Canlı konuşmalar, görüntüler oluşuyor. Binlerce kitabı küçücük bir parçanın içine sığdırıyorsun. Ama modern insan bunu kanıksamış. Kanıksadığı için o kanıksama perdesi mucizevi özellik taşıyan bir nimeti önemsiz duruma düşürmüştür maalesef. İşte muhterem kardeşlerim, en büyük engel önümüzde her şeyi kanıksamaktır. İçinde yüzdüğü denizin kıymetini bilmeyen balık gibi. Ne zaman sudan çıktığında anlaması gibi biz de bu durumlarla karşılaştığımızı anlıyoruz maalesef. Oysa bunlar kanıksanacak şeyler değildir. Binlerce yıldır insanlar doğmakta, gençleşmekte, yaşlanmakta ve ölmektedir. Bütün dünya toplansın da haşa bir insan yaratsın. Mümkün mü? Bir sivrisinek bile yaratamazlar. Ama kanıksamış çok doğal bir şey. İki insan evlendi, onların sulbünden bir nesil doğdu. Oysa büyük bir mucizedir. İnsan yaratılışı. İşte bunun bu kılıfın, uydurulmuş bu kılıfın ardına saklanan bu zihniyet, sözüm ona peygamberi devre dışı bırakmak için hazırlanmış bir tuzaktı. Çok basit, ilahi cevap geldi. Kul, ey peygamber de ki, kad ca'ekum rusulun min kabli. Benden önce de size peygamberler geldi. Peygamber değil, peygamberler geldi. Sayısını bizim bilmediğimiz nice peygamberler geldi İsrailoğullarına. Bil beyinati. Onlar da size apaçık mucizeler getirmişlerdi. Beyan, getirdikleri sözün tüm somut hale mucizevi özellikleri ortaya konuldu. Tebyin edildi. Olağanüstü hallerle geldi bütün peygamberler. Hangi peygambere mucize verilmedi ki? Size gelen her peygambere İsrailoğulları üstün olağanüstü hallerle donatılarak gönderildi zaten. Ölüyü diriltecek peygamber gönderdik. Allah'ın izniyle ölüye dokunduğunda ölü diriliyordu.
Çamurdan yaptığı kuş uçuyordu. Sakladıklarınızı, biriktirdiklerinizi biliyordu. Denizi yarıyordu elindeki asayla. Yılana dönüştürüyordu. Eli parlıyordu. Denizin dibinde kupkuru yol gösteriyordu. Onlara iman ettiniz mi peki siz? Size nice peygamberler gönderdik. Her peygambere nice özellikler, olağanüstü mucizeler verdik. Hepsi iman etmeniz içindi. O körelmiş kalbinizi açmak içindi. Basiretinizi keskinleştirmek içindi. Ama siz hep gözle baktınız. Derdiniz hakikaten mucize olsaydı mucizeyle gelen peygambere iman ederdiniz. Ama bırakın onlara iman etmeyi, hayatınıza müdahil oluyorlar diye onların yaşamlarına sorun vermek için tuzaklar kurdunuz. Onları şehit ettiniz, katlettiniz. Kendi topraklarından hicrete zorladınız peygamberleri. Siz yalancılar topluluğusunuz. Siz yalan söylüyorsunuz. Öyle bir durum yok. Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kurbanı koysa, ateş gelip onu yaksa, vallahi siz yine iman etmeyeceksiniz. Bunu Kur'an söylüyor. Ben yemin ediyorum iman etmeyeceksiniz. Başka bahane arayacaksınız. Ateşin şeklini, düştüğü yeri, açısını sorgulayacaksınız. Yok ateş falan gün düşmedi de falan gün düştü diye mazeret üretmeye çalışacaksınız. Musa döneminde falan gün geliyordu, şimdi niye falan gün geldi diye mazeret üreteceksiniz. Çünkü amacınız iman etmek değil sizin. Onun için Kur'an-ı Kerim'in keskin ve net cevapları bizim de ihtiyacımız olan cevaplardır. Bize konulan, kurulan, kurgulanan tuzaklara karşı elimizde büyük, büyük bir güç var. Ama kullanamıyoruz. Burada arasında İsrailoğullarını eleştirmiyoruz. Müslümanları eleştiriyoruz. Müslümanların bu gerçeklerden bir haber olmalarını garipsiyoruz. Kendimizi garipsiyoruz. Elimizdeki büyük gücün farkında olmadığımızı garipsiyoruz. Bunu sorgulamamız gerekir. O zihniyetin etkisinde kalarak kendimize bir dünya inşa etmeye çalışmamızı sorgulamalıyız muhterem kardeşler. Kad ca'akum rusulun min kabli. Benden önce de Allah kesinlikle size Resuller, peygamberler gönderdi, Resuller gönderdi, elçiler gönderdi. Bil beyinati, mucizelerle geldiler. Ve billezî kultum. Siz ama dediniz ki felime kateltumuhum in kuntum sadikin. Söylediğiniz şekliyle o kadar mucize ile donatılmış peygamberler gönderdiğimiz halde neden onları öldürdünüz? Felime kateltumuhum in kuntum sadikin. Eğer doğru sözlüyseniz, gerçekten iddianızın arkasındaysanız, eğer yalancı değilseniz o peygamberleri neden öldürdünüz o zaman?
Siz yalancısınız. Siz işi yokuşa sürmeye çalışıyorsunuz. Onun için mucize ya da olağanüstü hal bekleme, o beklentiye girme iman zayıflığı olarak lanse edilmiştir. Her şey mucizedir zaten. Önemli olan olağanüstü haller görmeden Allah'a iman etmektir. Önemli olan kalbe hitap etmiş olan vahyi içselleştirmektir, yaşamaktır. Gökte uçmak marifet değildir. Ama secde etmek marifettir. Hayatın, imtihanın gerçeğiyle yüzleşip imtihana boyun eğmek, Allah'ın takdir ettiği bütün sıkıntılara rağmen mücadele azmini ve kararlılığını sürdürmüş olmak çok eşref bir durumdur. Bu mucizeden, mucizelerden üstün bir durumdur. Musa Aleyhisselam'ın imanı mı, asası mı? Tabii ki imanı. Asa, imana hizmet eden bir araç sadece. Mucizeler, tevhide hizmet eden araçlardır. Tevhidi bırakıp araçların peşine düşmek akıllıca bir durum değildir. Mucizeler her insana verilir belki de farkında olmadan. Nice ikramlarda bulunmuştur Yüce Allah kullarına karşı. Ama apaçık olağanüstü haller beklemek. Kur'an'dan daha üstün bir mucize yoktur. Allah'ın kelamından, tevhidden daha üstün bir mucize yoktur. Allah'ın kullarla konuşmuş olması, onları muhatap kabul etmesi, onlara vahyetmesi, onları sevdiğini söylemesi, onlara ikramda bulunmasından daha büyük bir mucize beklentisine girmek akıl kârı değildir muhterem kardeşlerim. Olağanüstü haller değil, yeryüzünde mücadele vermek en ekrem olandır. Musa Aleyhisselam'ı hatırlayınız. Yüce Allah onunla konuştu, onu Tur'a davet etti. Sembolik olarak vahyin temsil edildiği yer doruklardır. Ama Musa Aleyhisselam konuştuktan sonra ona doruklardan razı olmadığını söyler gibi in dedi Firavun'un kapısını çal. Benim razı olduğum yerler o doruklarda bekleyip inziva çekilmek değil ey Musa. İn aşağı Firavun'un kapısını çal. Ölümüne git. Kendi canını tehlikeye atacak kadar vahyin hizmetindesin sen. Git o zalime anlat, belki iman eder diye. Nasıl anlamalı bu olayı? Orada verilen mucizelerin büyüklüğüne bakınız ama hizmetine koş, koşturulduğu tevhidin büyüklüğüne bakınız. Asa, yılan, yedi beyza ve diğer mucizelerin hepsi sadece tevhide hizmet etmek için geldi.
Hazreti Musa'nın secdesi asadan çok daha büyük bir şeydir. Gidip Firavun'a Allah'ı anlatması o mucizelerden çok daha üstün bir şeydir. Onun için olağanüstü haller beklentisine girip de sözüm ona tasdik etmek için bu beklentiyi izah etmeye çalışmak akıl karı değil. Ama muvahhid olmak, ama Allah'ın davasına sarılmak, ama Allah'a secde etmek, ama uzun uzun secde etmek, ruku etmek, ama Allah ile buluşmak makamların en yücesidir. Seccadede Allah ile buluşmak, onun davasını gütmek, başkasından korkmamak, Allah dışında her şeyi reddetmek, onlara boyun eğmemek en ulu makam, en büyük mucizedir insan için. Rabbim bizleri bu mucizeden mahrum etmesin. Kur'an verilmiş en büyük bir mucizedir. Ya Rabbim, Kur'an'ı kalbimize indir. Evlerimizin duvarlarına değil, sevap niyetiyle değil, amel etme, kulluk etme niyetiyle yüreğimize, dimağımıza, gönlümüze indir Kur'an'ı ya Rabbim. Kur'an'ın derin, engin dünyasını aç bize ya Rabbim. Bizi Kur'an'ın hikmet yağmuruyla yıka. Bizi Kur'an'ın atmosfer ikliminde yaşat, öldür ve dirilt ya Rabbim diyerek inşallah sohbetimizi tamamlamış olalım. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.